Metehan, sana inanılmaz bir başarı hikayesiyle başlıyorum. Tek bir geliştirici, Maor Shlomo, kendi başına yan proje olarak başlattığı bir kodlama startup'ını sadece altı ay içinde aylık yüz seksen dokuz bin dolar kar eden bir şirkete dönüştürüyor ve sonunda Wix'e tam seksen milyon dolara satıyor. Bu artık bir kişinin bile doğru bir yapay zeka aracıyla tek başına bir unicorn yaratabileceği bir çağa girdiğimizin kanıtı mı?
Bu, Sam Altman gibi yapay zeka liderlerinin öngördüğü geleceğin ta kendisi Dora. Base kırk dördün bu satışı, yapay zekanın sadece büyük şirketlerin oyuncağı olmadığını, aynı zamanda bireylerin ve küçük ekiplerin de devasa değerler yaratmasının önünü açtığını gösteriyor. Bu, vibe kodlama hareketinin, yani kod bilmeyenlerin bile doğal dille uygulama geliştirebilmesinin ne kadar büyük bir pazar olduğunu kanıtlayan ders niteliğinde bir olay.
Aynen öyle. Ama bu ilham verici hikayenin yanında bugün masamızda çok daha ciddi ve karanlık konular da var. OpenAI'nin biyolojik silah risklerine karşı hazırlık yapmasından, Stanford'ın çalışanların yapay zekadan aslında ne istediğini ortaya koyan araştırmasına ve en önemlisi teknoloji devlerinin yöneticilerinin A B D ordusunda yarbay olarak yemin etmesine kadar akıl almaz gelişmeler var. Herkese merhaba, Yapay Zeka Postası'na hoş geldiniz. Ben Dora, bugün yine teknoloji ve toplumun kesişimindeki en kritik gelişmeleri masaya yatırmak için analist ve konuğum Metehan ile birlikteyiz. Eğer siz de bu teknolojik devrimi anlamlandırmak isterseniz hemen şimdi kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Metehan, bu Base kırk dört olayına geri dönelim. seksen milyon dolar nakit ve tek hissedar kendisi.
Evet, hikaye inanılmaz. Shlomo şirketi bootstrap yöntemiyle, yani dışarıdan yatırım almadan kurmuş. Bu da demek oluyor ki seksen milyon doların tamamı ona ait. Ama o, sekiz çalışanına bu paranın yirmi beş milyon dolarını bonus olarak dağıtarak inanılmaz bir jest yapmış. Hikayenin başarısı, ürünün ne kadar doğru bir ihtiyaca cevap verdiğini gösteriyor. Programcı olmayanlar doğal dil komutlarıyla uygulama geliştirebiliyor. Bu, fikir sahibi olan ama kod yazamayan milyonlarca insan için bir devrim.
Yani bana kullanıcıların fotoğraf paylaşabileceği bir sosyal medya uygulaması yap dediğinde yapıyor mu?
Temelde evet. Bu tür no-code veya low-code platformları yapay zeka ile birleştiğinde inanılmaz bir güce ulaşıyor. Base kırk dördün üç haftada on bin kullanıcıya ulaşması ve eToro gibi büyük şirketlerle ortaklık kurması da bu talebin ne kadar gerçek olduğunu gösteriyor.
Bu yapay zekanın yaratıcı gücü bir yanda dururken diğer yanda yıkıcı potansiyeli var. OpenAI, biyolojik silah risklerine karşı hazırlık yaptığını açıklayan bir blog yazısı yayınladı. Bu beni gerçekten çok endişelendirdi.
Bu, OpenAI'ın proaktif ve sorumlu bir yaklaşım sergilediğini gösterme çabası ama aynı zamanda kapıda bekleyen tehlikenin de bir itirafı.
Diyorlar ki O üç modelinin halefleri, yani yakında çıkacak olan yeni nesil modeller, biyolojik tehdit yaratma konusunda yüksek risk statüsünü tetikleyecek. Bu, bizim modellerimizle birileri biyolojik silah tasarlayabilir demek.
Peki ne gibi önlemler alıyorlar?
Birkaç katmanlı bir savunma mekanizması kuruyorlar. Modelleri bu tür zararlı istekleri reddetmek üzere özel olarak eğitiyorlar. Şüpheli aktiviteleri tespit etmek için sürekli çalışan izleme sistemleri kuruyorlar. Ve en önemlisi, modellerin zayıflıklarını bulmak için sürekli red teaming, yani saldırı simülasyonları yapıyorlar. Hatta Temmuz ayında hükümetler ve sivil toplum kuruluşlarıyla bir biyo savunma zirvesi düzenleyecekler. Bu, Anthropic'in de benzer adımlar atmasının ardından geliyor. Sektör, kendi yarattığı canavarın tehlikesinin farkında.
Hızla çok bilinmeyen bir bölgeye girmek üzereyiz cümlesi gerçekten durumu özetliyor. Bu teknolojinin iş dünyasındaki yansımalarına bakalım. Stanford'ın araştırması, çalışanların aslında ne istediğiyle teknoloji şirketlerinin ne ürettiği arasında bir uyumsuzluk olduğunu söylüyor. Bu çok ilginç.
Bu, Silikon Vadisi fanusuyla gerçek dünya arasındaki kopukluğun bir göstergesi. Araştırma, Y Combinator gibi en büyük startup hızlandırıcılarındaki şirketlerin yüzde kırk birinin çalışanların bu önemsiz dediği alanlara odaklandığını gösteriyor. Çalışanlar ne istiyor? Planlama, veri girişi, raporlama gibi sıkıcı, tekrarlayan ve düşük değerli işlerin otomatize edilmesini istiyorlar ki kendileri daha önemli ve stratejik işlere odaklanabilsin.
Yani kimse benim yerime karar ver, benim yerime yaratıcı bir fikir bul demiyor. Benim angarya işlerimi yap ki ben düşünebileyim diyorlar.
Tam olarak bu. Araştırmacılar bir insan ajansı ölçeği oluşturmuşlar ve mesleklerin neredeyse yarısının görevin tamamen yapay zekaya devredilmesi yerine eşit bir insan-yapay zeka ortaklığını tercih ettiğini bulmuşlar. Özellikle sanat ve medya gibi yaratıcı alanlardaki profesyoneller otomasyona en güçlü direnci gösteriyor. Ancak raporun acı gerçeği şu, teknoloji insanları geçtikçe bu otomasyon istenip istenmediğine bakılmaksızın gelebilir.
Şimdi gelelim belki de günün en şok edici ve en önemli haberine. A B D ordusu, OpenAI, Meta ve Palantir gibi dev teknoloji şirketlerinin yöneticilerine yarbay rütbesi vererek yemin ettirmiş. Bu ne demek? Artık Mark Zuckerberg'in sağ kolu bir Amerikan yarbayı mı?
Bu, Silikon Vadisi ile savaş alanı arasındaki çizginin tamamen bulanıklaştığı, hatta ortadan kalktığı andır. Ordu, Yönetici İnovasyon Kolordusu adında yeni bir birlik kurmuş. Palantir'in C E O'su, Meta'nın C T O'su Andrew Bosworth ve OpenAI'dan yöneticiler artık resmen A B D ordusunun komuta zincirinin bir parçası. Bu sadece danışmanlık değil, resmi bir askeri rütbe ve pozisyon.
Amaçları ne? Bu yöneticiler cepheye mi gidecek?
Hayır, amaçları özel sektördeki yapay zeka deneyimini ve çevikliğini ordunun hantal, işe alım, planlama ve modernizasyon süreçlerine entegre etmek. Ama bu durum çok ciddi etik ve yönetimsel soruları beraberinde getiriyor.
Artık bir savunma kararının, bir ülkenin ulusal güvenliğini ilgilendiren bir kararın arkasında aynı zamanda kendi şirketinin ticari çıkarlarını da düşünebilecek özel sektör yöneticileri olacak. Bu, çıkar çatışması potansiyeliyle dolu, inanılmaz derecede tehlikeli bir alan.
Kesinlikle. Hızlı güncellemelere de bir bakalım. Meta bu yeni süper zeka bölümü için transferlere devam ediyor. Eski GitHub C E O'su Nat Friedman ve Daniel Gross ile görüşüyorlarmış.
Evet, Zuckerberg yapay zeka dünyasının rüya takımını kurmak için kesenin ağzını sonuna kadar açmış durumda. Bu isimler sektörün en saygın ve en etkili figürleri.
Bir de Google, X A I ve Microsoft'un ardından OpenAI'da Scale A I ile çalışmayı azaltıyormuş.
Bu, geçen bölümde konuştuğumuz konunun devamı. Meta'nın Scale A I'ya yaptığı yatırım, şirketi diğer devler için istenmeyen ortak haline getirdi. Bu, devlerin savaşında küçüklerin nasıl arada kalabildiğinin acı bir örneği.
Ve son olarak Perplexity'nin hamlesi ilginç. Artık sosyal medyada bir hesabı etiketleyerek sesli video üretebiliyorsunuz.
Bu, üretken yapay zekanın ne kadar erişilebilir ve sosyal medyayla entegre hale geldiğini gösteriyor. Artık bir uygulama açmanıza bile gerek yok. Bir tweet ile video yaratabiliyorsunuz. Bu, içerik üretimini daha da hızlandıracak.
İnanılmaz bir gündemdi. Resmen tek kişilik dev şirketlerden biyolojik silahlara, ordudaki teknoloji yöneticilerine kadar uzanan bir yelpazede yapay zekanın toplumu nasıl yeniden şekillendirdiğini konuştuk. Metehan, bu harika ve derinlemesine analizlerin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Dora. Bu konuları konuşmak her zamandan daha önemli.
Sevgili Yapay Zeka Postası dinleyicileri, umarız bu bölümümüzü de keyifle dinlemişsinizdir. Siz ne düşünüyorsunuz? Teknoloji yöneticilerinin orduda görev alması doğru mu? Siz iş yerinizde yapay zekadan ne istiyorsunuz ve biyolojik silah riski sizi endişelendiriyor mu? Yorumlarda bizimle düşüncelerinizi paylaşın. Bir sonraki bölümde yepyeni ve sarsıcı gelişmelerle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.